Evet arkadaşlar. Çin'in Guangzhou şehrindeyim. Apartmana bakın, apartmana. Şöyle göstereyim abi. Hop. Hop. Bu karşısı kütüphaneymiş arkadaşlar. Şöyle gidersek burada da bir gökdelenimiz var. Maşallah, maşallah, maşallah. Maşallah. G R C Bank var. Şurada da bir kulemiz var abi. Guangzhou Kulesi. Umarım güzel görünüyordur. Yalnız iyi sıcak. Bugün ayın kaçı? yedi e, Aralık. Rusya'da olsaydım şu an eksi kaçtaydım kim bilir. Şimdi burası yanıyor. yirmi beş derece falan olması lazım. Şuna bakar mısın abi? Evet. O göstergelik arkadaş bunları gösteriyor mu acaba? Bak hiçbir yerde bayrak bayrak yok. Hiç kimse zulüm görmüyor. Ha, cami de varmış, oraya da gideceğim. Neymiş süs. Şuna bakar mısın abi? Evet arkadaşlar, zamanla diğer videolarım da gelecek. Bu videoya GiG T V İbrahim'e yükleyeyim en iyisi ben. Görüşmek üzere.